KİKEV'in desteklediği Kıbrıs Postası Engelsiz Haber Bülteni başlıyor. Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten'den merhaba. Bugün 26 Şubat 2021 Cuma. Engelsiz Bülten'e Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden haberlerle başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Özel Temsilcisi Ergün Olgun, 27-29 Nisan tarihlerinde Cenevre'de yapılacak olan 5+1 gayri resmi toplantı hakkında yazılı açıklama yaptı. Olgun, toplantının Kıbrıs'ta iki tarafın egemen eşitliklerinin ve eşit uluslararası statülerinin teyit edilmesi, resmi müzakerelerin başlatılabilmesi için ortak zemin bulunmasına imkan tanınacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Özel Temsilcisi Olgun, taraflarla yapılan yoğun istişareler sonunda 5+ Birleşmiş Milletler gayri resmi toplantısının 27-29 Nisan tarihleri arasında Cenevre'de yapılacağı Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin sözcüsü tarafından açıklanmış ve toplantının amacının resmi müzakerelerin başlatılabilmesi için taraflar arasında ortak bir zemin bulunup bulunmadığını saptamak olduğunun altını çizmiştir dedi. Ergün Olgun açıklamasının devamında şu ifadeleri kullandı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar göreve gelmesinin hemen ardından halktan aldığı yetkiyle Anavatan Türkiye'nin tam desteğini alan yeni vizyonunu Birleşmiş Milletler dahil ilgili tüm taraflarla paylaşmış ve paylaşmaya devam etmektedir. Yarım asırı aşkın bir süredir devam eden Kıbrıs sorununun adil, gerçekçi ve sürdürülebilir bir uzlaşıyla neticelendirilmesinin mevcut gerçeklerin kabulüyle ancak iki devletin egemen eşitliği ve eşit uluslararası statüleri zemininde mümkün olabileceği ortadadır. Sokağa çıkma yasağı kapsamında 25-26 Şubat tarihleri arasında ülke genelinde polis tarafından gerçekleştirilen denetimler sonucu toplam 3 kişinin sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği tespit edildi. Bahse konu şahıslar hakkında yasal işlem başlatıldı. Ayrıca Lefke'de Sağlık Bakanlığı, Kaymakamlık, belediye görevlileriyle yapılan, polis ekipleri tarafından koronavirüs tedbirleri kapsamında yapılan denetimlerde 24 kişinin maske takmadığı, bir restoran çalışanının ise geçerli PCR testleri bulunmadığı tespit edildi. Maske takmayan şahıslarla çalışanlarına PCR testi yaptırmayan restoran işletmecisi hakkında yasal işlem başlatıldı. Girne Belediyesi Sağlık Şubesi ve Zabıta Kent Güvenliği Birim ekiplerinin 12 Şubat 24 Şubat 2021 tarihleri arasında gerçekleştirdiği denetimlerde toplam 783 iş yeri denetlendi. Şubat ayının ikinci yarısında denetimler kapsamında 11 iş yerine eksikliklerinden dolayı ihbar verildi. 4 iş yeri faaliyetinin durduruldu. 6 iş yerine koronavirüs kurallarına uymadıklarından dolayı para cezası kesildi. Girne Belediyesi Sağlık Bölümü ve Zabıta Amirliği'nin koordineli çalışmasıyla yapılan bu denetimlerde ilk etapta gerekli uyarıları yapan ekipler, uyarı yapılıp buna uymayan iş yerlerinin kapatılması da dahil olmak üzere çeşitli yaptırımları uygulamaya koyuyor. 27 Şubat 5 Mart tarihleri için Meteoroloji Dairesi'nden yapılan açıklamaya göre hava hafta sonu az bulutlu, pazartesi parçalı çok bulutlu, zamanla yağmurlu, salı parçalı çok bulutlu, sağanak veya gök gürültülü yağmurlu, çarşamba parçalı ve az bulutlu, sabah saatleri yer yer sağanak yağmurlu, perşembe ve cuma açık ve az bulutlu olacak. En yüksek hava sıcaklığı iç kesimlerde ve sahillerde periyodun ilk günleri 18-21 derece, diğer günlerde 14-17 derece dolaylarında seyredecek. Rüzgar genellikle kuzeyli yönlerden orta kuvvette, zaman zaman kuvvetli olarak esecek. Türkiye'den haberlerle devam ediyoruz. Dolandırıcılar bu defa koronavirüs aşısı yalanıyla vatandaşları dolandırıyor. Randevu oluşturma bahanesiyle mesaj atıyor, tek tuşla bilgilere ulaşıyorlar. Yetkililer telefona ya da e-postayla gelen bu tür linklerin açılmaması konusunda uyarıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde aşı randevusu oluşturmaya ya da yardım ulaştırma bahanesiyle mesaj atılıyor, vatandaşların kimlik bilgileri ele geçiriliyor. Polis, salgın döneminde artan yeni dolandırıcılık yöntemine karşı uyarıyor. Dolandırıcılık, gelen bir kısa mesaj ya da elektronik posta yoluyla bir link üzerinden yapılıyor. Bu linklere tıklandığında telefon rehberi ele geçiriliyor. Başka telefon rehberindeki kişilere mesaj gönderiliyor. Linke tıklandığında kişisel bilgiler isteniyor. Mağdurun randevu alabilmek için girdiği kimlik bilgileri tek tuşla dolandırıcıların eline geçiyor.
Şimdi dünyadan haberler var. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu koronavirüs aşısı için AstraZeneca ile anlaştı. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu 85 ülkeye 170 milyon doz yeni tip koronavirüs aşısı sağlamak için AstraZeneca ile anlaşma imzaladı. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu tarafından yapılan açıklamaya göre, Dünya Sağlık Örgütü'nün aşı programı COVAX adına koronavirüs aşısı tedariki için AstraZeneca ile anlaşmaya vardı. İmzalanan anlaşma kapsamında Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu AstraZeneca'dan 85 ülke için 170 milyon doz aşı tedarik edecek. Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten sona erdi.
Hayatımız akıp gidiyor. Dönüp baktığımda, belli bir yaşa geldiğimde diyebileyim ki ben bunu bunu yaptım ve bu kişilerin yüzünü güldürebildim ve onların hayatlarına dokunabildiğim için çok mutluyum.
Bir iyilik köprüsü oluşturduk. Yemek pişiremeyecek olan insanımıza iyilik şefleri, gönüllüleri bularaktan yemekler yapmaya, pişirmeye ve pişirilen yemekleri şeflerimizin evlerinden alıp dağıtmaya başladık.
Eskiden evlerde yemek pişerdi ve büyüklerimiz şöyle derdi: "Aman, yemeğin kokusu var." Ve yemeklerini paylaşırlardı insanlarla. İyilik Şefleri projesi işte bu geçmişte kalan bu güzel geleneğin bugüne taşınmasını amaçlıyor. Biz de Kıbrıs Vakıflar İdaresi'nin geçmişin güzel değerlerini bugüne taşıma çabalarında onlara İyilik Şefleri projesiyle katkı sağlamayı amaçlıyor.
Umarım herkes evinde yemek yerken bir kafasında bir ucunda bir düşünsün, acaba yemek yemeyen birileri var mıdır diye. Yani birimiz süper yemekler yerken bir kişinin aç olması bence adaletli bir şey değil yani. Birazcık vicdan gerekir bence, merhamet gerekir. Yani bunu aşılamaya çalışıyoruz, farkındalık da oluşturmaya çalışıyoruz. Hem yardım hem farkında olsun, başka insanlar da katılsın.
Benim çoğu çevremdeki arkadaşlarım bir seneyi aşkındır işlemezler. Çoğu da çocuklu bir ailedirler. O insanlar istemez mi çocuğuna harçlık versin, özel bir gün olur veya çocuğuna bir yemiş alsın. O insanı kendimizi olarak düşünmemiz lazım ve ona göre yardımımızı uzatmamız lazım.
Bu iyilik mutfağı sadece yemek yapıp da işte ihtiyaclı insana dağıtma amaçlı değil. Bu vakıfların daha fazla bence insanları birbirlerine kenetlesinler, birleştirsinler, bir sıcak bir ortam yaratabilsin. Eskideki gibi her şey maddiyat değildir. Manevi değerlerimizi tekrardan canlandıralım, çocuklarımızın ruhlarına işleyelim küçücük yaştan. Bunları biz aşılarsak gelecekteki nesiller örnek olacaklar.
Bir boyada ne ararsınız? Antibakteriyellik, dayanıklılık, leke tutmaması. Hepsi Permomax antibakteriyel ipek mat iç cephe boyasında. Permolit boya.
I want black. Mr. Brown.
博朗冷萃。
Yılların alışkanlığı, kalitesinden, geleneğinden ödün vermeyen, günlük taze sebze ve meyve reyonu, et reyonu, geleneksel hellim, peynir ve zeytin ürünleri. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, hem kalitesi hem de geleneğiyle bütçenizi düşünen, kalite ve ucuzluğun adresi. Reis Süpermarket. Alışverişi keyfe ve kazanca dönüştüren market.
Bir boyada ne ararsınız? Antibakteriyellik, dayanıklılık, leke tutmaması. Hepsi Permomax antibakteriyel ipek mat iç cephe boyasında. Permolit boya.